Selamlar sevgiler, yeni bir çizgi roman alışveriş videosuna daha hoş geldiniz. J B C Yayıncılığın yeni çizgi romanları. Evet bakalım. Çok vakit kaybetmeden açalım başlayalım. Nereden açabilirim? Ha, buradan direkt yırtabilirim. Doğru. Bıçak ikinci katmana gerekiyor. Bu katmana bıçak gerekiyor işte. Hemen hızlı hızlı yırtarak açabilir miyim dedim de yok, çok bantlı. Başka bir şey yok, tamamdır. Ee, çizgi romanlara geçmeden önce klasikleri bir ayraç turu yapacağız. Şöyle, burada Damned'ın birinci kapağının, bu arada çok karanlık göstermeyebilir. Büyük, aynen şu an kamerada büyük olasılıkla göremiyorsunuz. Hatta şöyle yaklaştırsam belki anlarsınız. Zaten birazdan kapağı göstereceğim size. Burada Damned'ın ikinci sayısının kapağı var. Bu biraz daha gözüküyor. Çok karanlık kapaklar. üçün kapağı var. Kapağının ayracı var. Batman Dünyadaki Son Şövalye. Batman Dünyadaki Son Şövalye varyant kapağının ayracı. Witcher üçün ayracı. Burada da bu Deadpool versus. Old Man Logan'ın ayracı. Bu da daha basılmadı. İnşallah basılır. Bunlar bunlar da ayraçlar. Şimdi çizgi romanlara geçelim. İlki biraz şöyle göstereceğim. Damned yani Lanet birinci kitap. Şöyle gösterirsem. Burada ikinci kitap. Ve bu da üçüncü ve son kitap. Üç kitap halinde basıldı ve şunu fark etmişsinizdir. Boyutları çok farklı. Yani şu klasik bir çizgi roman değil. Örnek bir e, örneklendirme yapalım. Bir tane J B C yayını. Uzanabildiğim ilkini alacağım. Ne geldi? Detective Comics bir. Bu Damned, bu da klasik bir Türkiye'de basılan çizgi roman boyutu. Şöyle boyutlarsa yani nereden baksanız bir iki katı mı? Kaç? Bayağı bir oran farkı var. Sebebi şu. Damned ilk basıldığında Amerika dışında bir e, ülkede basılmış, hangi ülke olduğunu unuttum. Bu boyutlarda o ülkenin boyutlarına göre basıldı ve D C de bu boyutlara göre bastı. Boyutlarını değiştirmedi ve J B C de değiştirmemiş. Orijinal boyutuna sadık kalarak basmış. Ve daha güzel, sebebi yani çizimler daha büyük, daha net görebiliyorsunuz, yani göz yormuyor. Şöyle hatta gösterebilirsem. Hop. Ve kağıt kalitesi şuraları biraz kabartılı, lanet yazısı zaten parlıyordur büyük olasılıkla. Şöyle kabartılı buralar.
Ee, tanesi yanlış hatırlamasam ya otuz altı ya da otuz sekiz, pardon kırk altı ya da kırk sekiz sayfaydı bir tanesi. Arkasında varyantlar falan var galiba diyeceğim, yokmuş, sadece hikaye galiba. Aynen, burada direkt hikaye bitiyor yani, birinci kitabın hikayesi direkt. Ekstra varyantlar yok. Dediğim gibi tekrar göstereyim, şu birinci kitap. Bu ikinci kitap bu arada kitap olarak çıktı yani. Cilt bir, cilt iki değil, direkt kitap. Hatta şurada bir yerde yazıyor mu diye baktım, yok. Kapa Aynen şurada yazıyor, pardon. İkinci kitap. Cilt olarak değil, kitap olarak geçiyor bunlar. Bunlar bu arada orijinal kapakları. Bir de her sayının bir tane varyantı var. Ama ben almadım nedense. İlk olarak orijinalleri daha çok hoşuma gitti. Bir de varyantlar biraz daha pahalı. Bildiğiniz üzere varyantlarda J B C'de genelde indirim olmuyor. Onlar da etiket fiyatı çünkü daha sınırlı sayıda çıkıyor varyantlar. Hani koleksiyoncuysanız maddi açıdan varyantları almanızı tavsiye ederim. Yok ama normal koleksiyonuma ekleyeceğim, okuyacağım, koyacağım derseniz orijinal kapakları almanızı tavsiye ederim. Neyse, şimdilik diyeceğim bu kadar. Bunlar bu arada ben, ben rafım da çok kötü duracak, onu fark ettim şu an yani. En köşeye bir yere sıkıştırsam diye düşündüm. Neyse, e, bunlar da Damned bir, iki ve üç yani lanet. İzlediğiniz için sağ olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.